Bugün burada toplanan sevgili Siyon ailemiz bol nimetler alsın. Göksel Ebeveynler Günü'nü kutlamamıza izin verdiği için Elohim Tanrı'ya sonsuz şükrediyorum. Bugün, Göksel Baba'nın bize Göksel Anne'nin kim olduğunu açıkladığı ve bizi gerçeğe uyandırdığı değerli bir gündür dünyadaki herkes cennette kaybettikleri Göksel Baba ve Anne ile tanışmanın sevincinden habersiz yaşarken, Siyon ailemizin tüm üyeleri Göksel Baba ve Anne'yi memnuniyetle karşıladı. Bu bizi gerçekten Göksel ailenin bir parçası yapar bu gerçekten de bu gerçeği bir kez daha doğrulayabileceğimiz an. Daha önce, Göksel babamız ve annemizin kim olduğunu bilmiyorduk. Cennetin tüm hatıralarını unutarak, hayatımızı sadece bu dünyevi varlığa odaklanarak yaşadık. Ancak baba, cennetin krallığının gerçek ruhsal evimiz olduğunu ve Göksel babamız, Annemiz ve cennette ruhsal ailemiz olduğunu bize açıklamak için bu dünyaya geldi. Bugün çocuklarını bu gerçeği bildirdiği önemli gün. Bugün o bize göksel aileyi ve en önemli bunu gerçekleştirmeyi bahsetmiştir. Sevgide birleşin ve uyum içinde olun çünkü göksel aile bir sevgi topluluğudur. Birlikte Yuhanna 13. bölüme geçelim. 13. bölüm 34. ayete bir göz atalım. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin birbirinize sevginiz olursa, herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Tanrı bize yeni bir buyruk, yani yeni antlaşma verdi. Yeni antlaşmanın temel öğretisi, birbirinizi sevindir arkadaşlar arasındaki dostluk ve meslektaşlar arasındaki dostluk ne kadar iyi olursa olsun, evimiz sevgiye en çok ihtiyaç duyulan yer değil mi? Bir ailenin sevgisi koşulsuz bir sevgidir. Bir baba ve annenin sevgisi çocuklarına koşulsuz verildiği gibi, çocuklarda kardeşlerini koşulsuz sevmelidir. Tanrı bize kardeşlerimize değer vermeyi ve sevmeyi öğreterek bize yeni bir emir verdi. Bu nedenle burada ifade edilen birbirinizi sevin emri, görmezden gelmeyi seçebileceğimiz bir öneri değil, tam olarak ve sadakatte uymamız gereken bir emirdir. Baba ve anne, çocukları olan bizleri nasıl sevip bağrına bastıysa, Bizler de öğrendiğimiz gibi bu sevgiyi kardeşlerimizde ve dünya ile paylaşmayı öğrendik. Tanrı bize bu öğretiyi göksel ebeveynler gününü verdi. Yeni emri tamamen yerine getirmek için sevgili göksel ailemiz tıpkı Mesih'in bize öğrettiği gibi birbirimizi sevmemizi sağlayan imanı korumalıdır. 1. Korintliler 13. bölüme bir göz atalım. Tanrı'nın istediği sevgi uygulaması ile ilgili 13. bölümün 1. ayetinin sözlerine birlikte bakalım. 1 bir Korintliler 13. bölüm 1. ayet İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam ama sevgim olmasa, ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım kalmaz. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım olsa ama sevgim olmasa, bir biçim. Varımı yoğumu sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakılmak üzere teslim etsem ama sevgim olmasa, bunun bana hiçbir yararı olmaz. Sevgi sabırlıdır, sevgi şefkatlidir. Sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır. Sevgi asla son bulmaz. Ama peygamberlikler ortadan kalkacak, diller sona erecek, bilgi ortadan kalkacaktır. Çünkü bilgimiz de peygamberliğimiz de sınırlıdır. Ne var ki, yetkin olan geldiğinde sınırlı olan ortadan kalkacaktır. Çocukken çocuk gibi konuşur, çocuk gibi anlar, çocuk gibi düşünürdüm. Yetişkin biri olunca çocukça davranışları bıraktım. Şimdi her şeyi aynadaki silik görüntü gibi görüyoruz ama o zaman yüz yüze görüşeceğiz. Şimdi bilgim sınırlıdır ama o zaman bilindiğim gibi tam bileceğim. İşte kalıcı olan üç şey vardır, iman, umut, sevgi. Bunların en üstünü de sevgidir. Bu nedenle, baba tanrı ve anne tanrıya evlat olmak isteyenler için en kesin yol, tanrının sözüne itaat etmektir. Tanrı'nın bize verdiği mesaj nedir? Size yeni bir buyruk veriyorum, birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Bu, bize verdiği derstir. 1. Korintliler 13. bölümde Tanrı, sevginin çeşitli pratik yönlerini detaylandırarak, bu şeylere itaat eden ve onları uygulayanların Tanrı'ya en çok benzediğini hatırlattı. Yuhanna 4. bölüm kitabına geçelim. 1. Yuhanna 4. bölüm 4. ayete bir göz atalım. Yavrularım, siz Tanrı'dansınız ve sahte peygamberleri yendiniz. Çünkü sizde olan, dünyadakinden üstündür. Sahte peygamberler dünyadandır. Bu nedenle söyledikleri sözler de dünyadandır ve dünya onları dinler. Bizse Tanrı'danız, Tanrı'yı tanıyan bizi dinler, Tanrı'dan olmayan dinlemez. Gerçeğin ruhuyla yalan ruhunu böyle ayırt ederiz. Sevgili kardeşlerim birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi tanrıdandır. Kutsal kitap sevginin tanrıdan geldiğini söyler. Seven herkes tanrıdan doğmuştur ve tanrıyı tanır. Sevmeyen kişi tanrıyı tanımaz. Çünkü tanrı sevgidir. Tanrı sevgidir ama dünyadaki insanlar bencil olarak sadece kendilerini düşünürler. Çoğu insan hayatlarını kendi arzularına göre yaşasa da, cennetin çocuklarının buna aykırı bir hayat yaşamaları tam olarak babanın isteği ve annenin umudu değil mi? Bunu yaparak dünyayı değiştirebilir ve tamamlayabiliriz. Öyleyse yasada sevgiye ne denir? Buna yerine getirme denir. O sahneye bir kez daha bakalım. Romalılar 13. bölüm 8. ayete bir göz atalım. Romalılar 13. bölüm 8. ayet Birbirinizi sevmekten başka hiç kimseye bir şey borçlu olmayın. Çünkü başkalarını seven, kutsal yasayı yerine getirmiş olur. Zina etmeyeceksin, adam öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, başkasının malına göz dikmeyeceksin. Buyrukları ve bundan başka ne buyruk varsa, şu sözde özetlenmiştir, komşunu kendin gibi seveceksin. Seven kişi komşusuna kötülük etmez. Bu nedenle sevmek kutsal yasayı yerine getirmektir. Tanrı mükemmel olmamızı istiyor. Tanrı'nın yasasında, babana ve annene saygı göster, diyen on emir arasında bir emir yok mu? Başka bir deyişle, bu, ebeveynlerimize karşı evlatlık görevimizi yerine getirmemiz gerektiği anlamına gelir. Fiziksel ebeveynlerimize karşı anne babaya saygı görevimizi de yerine getirmeliyiz. Ancak bundan önce ruhsal ebeveynlerimiz olan göksel baba ve göksel anneye karşı evlatlık görevimizi yerine getirmeliyiz. Tanrı bize kardeşler arasında sevgi, uyum ve birliği paylaşanların, yasayı mükemmel bir şekilde yerine getirenler olarak kabul edilebileceğini hatırlatır. Bu yüzden Tanrı bize sevginin yasanın yerine getirilmesi olduğunu hatırlattı. Kutsal Kitap bize Tanrı'nın sevgi olduğunu söyler. Bugün göksel ebeveynler gününü kutlarken kendimize baba ve anne ne istiyor diye soralım. Bu konuyu bir kez daha düşünelim. Nihayetinde, müjde sevgi kalbi olmadan Samiriye'ye ve dünyanın dört bucağına vaz edilemez. Sadece fiziksel sağlığımızı önemser ve sadece kendi huzurumuzu düşünürsek, başkalarının mahkum olup olmadığı ve kurtulmadığı konusunda endişelenmemize gerek kalmaz. Ancak babamız ve annemiz bize bu sevgiyi dünyadaki herkeste paylaşmamızı söylediler. Bize kalplerimizi ve zihinlerimizi başkalarının günahların bağışlanmasını almanın, kurtuluşa ulaşmanın ve cennete girmenin yolunu açıklamaya adamamızı söylediler. Şimdi, kalan tüm zamanımızı Tanrı'yı onurlandırmaya adamalıyız. Başka bir deyişle, hepimiz tüm dünyayı Tanrı'nın sevgisiyle kurtarabilecek kişiler olmalıyız müjde tüm dünyanın sevgi yoluyla dönüştürülebilmesi için 5 okyanusun tümünde ve altı kıtada her ülkede, bölgede ve şehirde vaaz edilmelidir. Baba ve anne bizi ölüme kadar sevdiler. Çarmıhta fedakarlıktan çekinmeyen Tanrı'nın sevgisini gerçekten anlar ve fark edersek, Göksel aile üyeleri olarak hepimiz aynı sevgiyi herkeste paylaşmalıyız. Sadece görünüşte Tanrı'nın çocukları olmak yeterli değildir, eylemlerimiz ve günlük yaşamlarımız Yahudi olmayanlarınkine benzememelidir. Umarım hepimiz, Tanrı'nın içten ve dıştan çocukları olarak, Tanrı'dan öğrendiklerimizi dünyanın dört bir yanındaki insanlara aktarabilir ve Siyon ailesinin üyeleri olarak kurtuluş lütfu için Baba ve Anne'ye her zaman müteşekkir oluruz. Müjdeyi sevgiyle tamamlayalım. Teşekkürler. Tanrı sizi kutsasın.